Yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlere kısır yapacağım. Kadasını aldıklarım. Malzemelerini de göstereyim. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Bugün babaanneniz size inşallah kısır yapacak. Şimdi malzemeleri göstereyim. Şimdi bir kase köftelik bulgurumu ıslatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak suyla ıslatacağım canlarım. Bulgurumu sıcak suyla ıslatacağım. Bekleyeceğim. Ağzını kapatıp. Canlarım, kısırımın soğanını doğrayacağım, kavuracağım. Çoğu kişi çiğ soğanla da yapıyor ama ben kavuracağım. Güzel oluyor kavrulmuş soğanla yapılmak. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımı kavuracağım. Yağımı koydum. Canlarım, şimdi soğanımı ilave ediyorum. İyice kavuracağım bunu inşallah. Soğanım güzelce kavruldu. Şimdi de yarım kaşık salçamı kavuracağım inşallah. Yalnız canlarım, marketlerin köftelik bulguruyla kısır olmuyor. O hamurlaşıyor. Köy bulguru olacak. Köy orta bulguru. Şimdi kavrulan soğanımı ıslamış olduğum bulgurumun üstüne boşalttım. Bunu bir güzel öfeleyeceğim şimdi canlarım.
Canlarım, şimdi kısırımın malzemelerini hazırlayacağım inşallah. Mor lahana, yeşil soğan, marul, maydanoz, dereotu koyacağım. Bulguruma kavurduğum harcımı koydum. Şimdi başlamaya devam yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi maruluma geldi sıra. Marulumu doğradım. Mor lahanamı doğradım canlarım. Soğanımı doğradım. Maydanozumu doğruyorum. Yeşilliği ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur bunun. İnşallah yapar yersiniz. Dereotu sevmeyen dereotu koymayabilir. Yani sevmediğiniz yeşillikleri koymayabilirsiniz canlarım. Maşallah çok güzel olmuş. Kadasını aldıklarım işte bir boğaz ikinci çayına. Yapar yersiniz inşallah. Şimdi tuzunu ilave ediyorum.
Yeşilliklerini katınca çok öfelemeyeceğiniz. Canlarım, onu hafif hafif karıştıracağınız ki yeşillikleri ölmesin diye. Bu şimdi her şeysi karıştı maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnanırsanız dostlara layık bir kısır oldu. Maşallah maşallah. İnşallah şu kötü hastalık gider de evlerimizde misafir ağırlamak, eski günleri yaşamak nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım nasip etsin. Maşallah çok güzel oldu. Canlarım, kısırımı yaptım. Komşularıma da ikram edeceğim. Babaannenin mutfağı. Çıkın çıkın gelin inşallah. Yazı çok istiyorum. Hep sizlere ağırlamak için. Canlarım, bugünlük de bu kadar. Elhamdülillah. Kısırımı yaptım. Çok da güzel oldu. İnşallah sizler de yaparsınız. Sizlerin yaptığına benzemez tabii. Maşallah gençlerimiz şimdi bin kere maşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Sayısı başı, ömür, devlet birsin. Kimseyi dardabında koymazsın. Sağlıklı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Melekler sırtınızı sıvasın canlarım.